Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet ekibi bugün kameraların arkasında. Almanya'da bir Türk marketinde Şanlı Markt'ta çekimler yapıyoruz ve işler çok hareketli. Kasap reyonunda ustalar etleri hazırlarken bir yandan da güven var pankartı gururla asılıyor.
Var, var, adında güven var, var, var.
Manav reyonuysa tam bir renk cümbüşü. Domatesler kırmızı halıya çıkmış gibi. Elmalar parlıyor, sebzeler bile poz vermeye çalışıyor.
Biraz daha yukarıda.
Bir daha yap, bir daha yap. Bir daha dön. Tamam mı? Şimdi dön.
Dön abi.
Abi dön, yavaş. Tebessüm et tamam. Hafiften bunu çapraz tutacaksın, tamam mı abi? 3, 2, 1, kayıt.
Evet, devam et, devam et. Dön abim. Var. Devam. Biraz daha hızlı. Dön abi. Okey. Dönebilirsin. Okey. Dön. Murat dön.
Ha.
Çok güzel. Dön abi.
Sen de.
Geç abi. Hop geç.
Reyonlar dolup taşarken çalışanlar da harıl harıl pankart hazırlıyor. Kamera her köşeye dalıyor. Ama durun, raflardan gelen Türkiye kokusu sizi buraya çekebilir. Dikkat!
Kayıtta mıyız?
2, 1, kayıt.
Dön.
1 numara.
Dön.
2 numara.
Dön.
3 numara.
Dön.
4 numara.
Dön.
5 numara.
Evet. Kankam gözüküyor oradan. Tabii geri alayım seni. Evet, hazır.
Kanka yapma öyle kanka.
Geç.
2, 1.
Let's go.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı, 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 hızlı.
Okey. Ötmesine gerek yok.
Gönder, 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 gönder.
Aa, ambulans açılmış.
3, 2, 1.
Devam. Evet. Evet. Evet.